Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator on sekiz oynayacağız. Evet arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Böyle yeni bir bölüm açalım. Arkadaşlar, e, yeni başladığım için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Benden istediğiniz eğer e, istediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Ve de ben bu oyunu indirdim. E, isterseniz nasıl indirdiğimi gösteren bir video çekebilirim. Çünkü ben bunu Google'dan indirdim. Evet, şunu da şöyle yapalım. Arkadaşlar, isterseniz bu bölümü bir seri haline getirebiliriz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Benim adım Berkay. Yorumlara da e, yaz, yorum yazan olursa Berkay diye başlayabilir videosuna. Ha, e, pardon, yorumuna. Arkadaşlar ben burayı biraz atlayacağım. Evet arkadaşlar, e, şimdi benim daha önce başlatmış olduğum bir bölüm var. Yani daha doğrusu ben bunu Google'dan indirdiğim için hileli geldi. E, parası çok. İsterseniz onu da oynayabiliriz ama hayır, e, kariyer modu olarak istiyorsanız böyle teker teker basamakları yavaş yavaş çıkarak ilerleriz. Hiç sıkıntı değil. Siz yeter ki söyleyin. Aranızda Clash of Clans oynayan varsa eğer çarımı da gösterebilirim bir videomda. Ya da isteyen olursa bus simülatör, yani otobüs simülatör oyununu da çekebilirim. İlk önce bunu bir satalım.
Arkadaşlar daha önce de demiş olduğum gibi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer e, istediğiniz bir şey ya da şikayetiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben okurum. İlk önce bunları satalım hep. Arkadaşlar ben burayı da atlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz silolarımızdaki olan e, besinleri, tahılları satalım. Yani ben hepsini satmış olarak göstereceğim size. Seri halinde mi yoksa böyle eski ne, hileli bölümümde mi oynamak istediğimi söyleyin. Ben ona göre ister böyle bir bölümde kariyer olarak oynarım. İsterseniz de paralı bölümde oynarım. Daha önce de söylediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.